Hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Sorularımıza bakalım. İlk olarak tarih sorusu. Mustafa Kemal'in Nutuk adlı eserinde hangi olay yer almaz deniliyor. Nutuk, Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışından yani bin dokuz yüz on dokuzdan başlayarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bin dokuz yüz yirmi yedideki ikinci Büyük Kurultayına kadar yaşamış olduğu olayları anlatır. Doğal olarak on dokuz yirmi yedi yıllar arasında A B C'de vardır. Soyadı kanunu bin dokuz yüz otuz dörtte olduğu için Nutuk'ta anlatılması beklenemez. İkinci sorumuza bakalım. Burada bir yörenin renklendirme yöntemiyle çizilmiş fiziki haritasını inceleyen bir kişinin sadece yeşil rengin tonlarını kullandığı görülüyor. Peki buna göre bu kişi aşağıdakilerden hangisini incelemektedir deniliyor. Peki bakalım şöyle. Uzunyayla Platosu, Altınbaşak Ovası, Cihanbeyli Platosu ve Diyarbakır Havzası. Yükseltisi beş yüz metreyi aştığından ötürü yeşil dışında sarı ve tonlarıyla da gösterilir. Ancak bizim için Ergene Havzası. E, burası yeşil ve tonlarıyla gösterilecektir. Yükselti seviyesinin az olmasından ötürü. C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır.